Ulu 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 belim ağrıyor ya. Hele 2 dakika telefon kullansam olur.
Olur olur.
He.
Efendim.
Ulan oğlum kimsin sen sabahtan beri beni arıyorsun, pazar pazar benim ağzıma sıçtın.
Dalyanak'tan Mithat.
Dalyanak otomotiv.
Ulan Dalyanak. Söyledim ya. Dalyanak otomotiv. Mithat ben.
Zürker ben.
La Zülker. Yerde gökte seni arıyorum lan namussuz. Güvenlik kameralarını izliyorum. Akülerin hepsini sen götürmüşsün Zülker.
Ya, bir şey diyeceğim.
Seni bulacağım oğlum.
Dalyanak.
Oğlum ne diyorsun lan?
Oğlum senin soy ismin Dalyanak değil.
He.
Ben şimdi abdest aldım, namaz kılacağım. Ellerim ıslaktır, ben seni arayayım olur. Alo.
Lan kapatma.
Arama daha yaparsam çok iyi olur.
Tabii tabii.
Alo, alo Apo sensin. He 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 ben Zürker. Dalyanak otomotiv yoktur, Mithat Dalyanak. Heh, onun ayaklarına atın. Dükkanını mükkanını kurşunlayın onu.
Ya ama kurşunlama falan diyorsunuz. Hani benim telefonumdan niye aradınız?
Merak etme, sıkıntı olmaz. Mithat'ın birazdan cenaze namazını okurlar.
Ama kurşun
Görmedim, duymadım, tanımadım, bilmiyorum abla sen yani biraz bir şey bizi gör yani. Of of ulu ulu ulu. Ayağım kaşındı ya.
İnanamıyorum gerçekten.
Hanımefendi ayağım kaşınıyor, ne yapayım? Ayağımı götüme sokayım.
Gerekiyor. Telefonda. <laughs>
Alın ne?